Benim kısaca söyleyecek olduğum şu, önündeki engelleri iki dudağın arasından çıkan laflarla kaldırmanın en güzel yöntemini Erdoğan uyguluyor. Ne kadar uygularsa uygulasın biz Cumhurbaşkanı adayımızın arkasındayız.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizler hapishaneye düştüğünüz zaman haksızlığa tahammül etmedim ama bu sizin yapmış olduğunuz bir darbedir. Ekrem İmamoğlu adam gibi adamdır. Hak, hukuk, adaletten yanayız. Bu memleket sahipsiz değildir. Allah rızası için bu milleti gerginleştiriyorsunuz. Ben bile darlanıyorum. Yeter artık ya. 14.400 lira maaşla beraber geçim olur mu? Allah aşkına ya. Herkes safa içerisinde. Bu insanları düşünün. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Karadeniz olarak, bütün Türkiye olarak Ekrem İmamoğlu'nun arkasındayız. Ülkemiz için, çocuklarımızın geleceği için. Çünkü artık bu zulme dur demenin zamanı geldi artık. Artık ne gerekiyorsa yollardayız. Yani çocuklarımız için, ülkemiz adına, memleketimiz adına artık durmak yok, yola devam.
Başkanımız tek başına değil orada. Hep beraber mücadele edeceğiz. Başkanımı oradan kurtaracağız. Başkanım öyle almak kolay değil. O olanlar bizi öldü. Başkana bir şey olmadı. Bize yaptı yapacağını. Karadeniz kadınları güçlüdürler. Cesaretlidirler. Arkasındadırlar. İsterse oraya da gerekirse gideriz biz. Başkanımızı dışarıya alırız. Onları koymayız oraya başkanımızı. Yeter ettikleri yeter. Açlıktan millet öldü. Gitsinler millet hesabını versinler. Kendi diplomalarını araştırsınlar. Bunun şeylerini araştırana kadar.
Çok üzgünüz, diyecek hiçbir şey yok. Bu halkın iradesine vurulan bir darbedir. Diyecek hiçbir şey yok. Çok üzgünüz.
Sadece çok üzgünüz. Sonuna kadar destekliyoruz Ekrem Başkan'ı. Sonsuza kadar onunla beraberiz.
Söylemiyorum. Her şey ortada. Siz de söylüyorsanız ben de hepinizin söylediğini.
Vallahi çok öfkeliyiz, çok sinirliyiz. İmamoğlu'na yapılanı asla kabul etmiyoruz. Sonuna kadar İmamoğlu'nun yanında yürüyeceğiz. Meydanlardayız.
Geleceğimiz, Cumhuriyet geleceğimiz.
Başaracağız inşallah.
Trabzon'un yetiştirdiği büyük devlet adamlarından bir tanesidir. Haksız ve hukuksuz bir yere tutuklanması bizleri çok üzdü.
Tamamen bir sivil darbe. Tayyip Erdoğan'ın bileğiyle yenemeyecek olduğu kişiyi devletin yetkisi güçleriyle gözaltına alıp kendini sağlama çıkarmak. Yani başka bir şey yok. Ekrem bu ülkenin en yetiştirmiş olduğu en büyük siyasetçilerinden biridir. Evladımızdır, kapı komşumdur.